Evet arkadaşlar, merhaba herkese. Bugün iki bin on iki model i yirmi araçta Bluetooth'a nasıl bağlanır onu göstereceğiz. Öncelikle telefonumuzu gösterelim. Daha önce Bluetooth'a hiçbir şekilde bağlanmadı. Şimdi aşamaları tek tek anlatayım sizlere kısaca. Ee, Setup düğmesine basıyorsunuz. Bastıktan sonra orada phone tuşu gelecek. Ee, kontrol paneli burada arkadaşlar. Buraya yakınlaştıralım. Kontrol paneli burada. Phone tuşuna bastıktan sonra Pair tuşu geliyor orada. Pair tuşuna bastığımız zaman
Pair phone. Please say a name for the phone.
arkadaşlar bizden istenen şey, burada bizden istenen şey arkadaşlar listemizdeki herhangi bir ismi, mesela babam ya da annem diye kaydettiğiniz bir ismi söylemek. Bizden tam olarak bunu istiyor. Şimdi, e, yapacağız. Herkes görsün arkadaşlar onu. Tıkladım, geldim.
Pair phone. Please say a name for the phone.
Babam. Babam.
Say yes to proceed, otherwise say back or cancel.
Yes.
Ready for pairing. Please use your phone to connect to the system. The pairing passkey is zero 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 zero.
Evet arkadaşlar, yes dedikten sonra i yirmi gördüğünüz burada çıktı. Eşleştirdikten sonra dört tane sıfırla beraber yapıyoruz. Daha sonra da
Pairing complete.
bağlanıyor ve connect diyecek zaten.
Connection complete.
İşte bu kadar. i yirmi tam olarak böyle bağlanıyor arkadaşlar. İlk önce rehberimizdeki bir ismi söyledikten sonra daha sonra bizde işte istersen evet de, istersen geri gel, istersen yok da ben ona göre hareket edeceğim diyor araba. Siz yes dedikten sonra direkt sizi bağlıyor zaten.